Merhaba sevgili izleyiciler, MTürk TV ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz ama artık konumuz spor, konumuz futbol, konumuz daha birçok Seydikemer'de neler olabilir anlatmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Ve Seydikemer Türk olarak Seydikemer Türk'le birlikte şimdi en özel noktadayız. Ben biliyorsunuz futbolu en çok seven, belki bayanlar futboldan çok uzak duruyor diyorlar ama değil. Genç ve dinamik başkanımla birlikte biz Seydikemer Belediyespor'u konuşacağız. Hayallerimizi bahsedeceğiz ve neler yapmak istediğimizden bahsedeceğiz. Öncelikle Hasan Köymen, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İlk canlı yayınımız mı Sayın Başkanım?
Evet, benim ilk canlı yayınım.
Ama Seydikemer'de olunca memleket böyle bir daha bir farklı oluyor. Hele konuda futbol olunca bugün de havada çok müsait.
Kesinlikle. Evet.
Arkamızda elimizden geldiği kadar hizmetlerimiz devam ederse ve birlikten kuvvet doğar sözünü de yakalarsak daha çok güzellikler yapacağız futbolcularımızla birlikte.
İnşallah.
Başkanım, 4 yıldır Seydikemer Belediyespor Başkanlığı'na devam ediyorsunuz ve iyi yolda kat ettiniz. Yani güzel de başarılara imza attınız. Özellikle Seydikemer yeni kurulmuştu. Doğan Spor'du. Seydikemer Belediyespor olduk. Önce seni bir tanıyalım. Bize bir kendini anlat ve sonraki süreci değerlendirelim.
Şimdi ben doğma büyüme Seydikemerliyim. İlçe stadımızın bulunduğu mahallede hemen evimde zaten 50 metre. Dolayısıyla şu anda arka planda bulunan futbol sahası bizim çocukluğumuzdan beri hep kullandığımız topraktı. Daha sonra işte düzenlemeler yapıldı. Ben buralıyım, doğma büyüme buralıyım. Atanamayan bir öğretmenim, matematik öğretmeniyim. Şimdi atanamadık diye hayata küsmedim.
Hı hı.
Kesinlikle. Hep mücadele verdim ve 4 yıl önce eski ikinci başkanımız, kulübümüzün ikinci başkanı Süleyman Abal'ın başkanımızın da önerisiyle, Yakup başkanımın da desteğiyle üyelerimiz tarafından seçildik ve kulübümüzün üçüncü başkanı oldum.
Hı hı.
Tecrübesizdim ilk yıllarda, gerçekten tecrübesizdim. Yani hiçbir şey bilmiyordum.
Şimdi tecrübesiz derken böyle hani ne olacak paniği mi, heyecan diyelim ona. Tecrübesizlik demeyelim bence.
Şöyle, <clears throat> yani yönetim tecrübesizliği diyelim aslında.
O heyecan çok önemli. Hı hı.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
İdareci noktasına baktığımızda öğretmenlik hayallerinin sonrası değil mi?
Aha, ya çünkü evet. <laughs>
<laughs> Çünkü sevgili izleyiciler, şimdi öğretmenlik hayali var, atanmayı bekliyorsunuz ama kendinizi doğduğunuz topraklarda ve hayalini kurdunuz. Belki siz de buralarda top oynadınız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gençlik yıllarınıza bakarsak, değil mi?
Hayır, burada oynadık hep. Aynen burada top koşturduk.
O heyecan diyelim, hani o yöneticilikte ne yapacağım, böyle o tatlı telaşı diyelim.
Kesinlikle. Yani öyle diyelim. Şöyle, şimdi içimdeki azmi biliyorum. Bir şeyler yapabilme hırsını biliyorum ama yöneticilik tecrübesi çok başka bir şeymiş. Ben bugüne kadar hep okullarda ücretli öğretmenlik yapsam da okullarda öğrencilerimle baş başa kalan, sınıfta baş başa kalan ve o şekilde Hayata o şekilde bakmış bir insanım. Yöneticilik ve idarecilik başka bir şeymiş. Çünkü aynı anda altınızda bulunan insanları idare etmeniz gerekiyor, kulübü idare etmeniz gerekiyor, futbolcuları vesaire.
Hı hı.
Bu anlamda biraz, yani ilk yıl biraz sıkıntılı geçti. Ondan sonra tabii bu aşamada gerçekten hani eski başkanımız Süleyman Abalı'nın da çok desteğini gördüm. Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü tecrübe onda vardı, bize aktarıyordu sağ olsun. Akabinde ikinci yıl gözlem yaptım. Şöyle gözlem yaptım. Şimdi okullarda da hep söylemişimdir. Bulunduğunuz yerdeki fiziki şartlar düzgün olmazsa üstüne hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden dedim ki biz önce kulüp olarak fiziki şartlarımızı elden geçirmek zorundayız.
Hı hı.
Ne eksik? Hayır, hayır, hayır.
Altyapımızdan mı? Yani fiziki olarak dersek bunu biraz açabilir miyiz?
Fiziki olarak bina, bina, bina ve fiziki şartlar o anlamda.
Bina. Hı hı.
Şimdi bizde ne var? Biz ne yapabiliriz? Şartlarımız ne? İmkanlarımız ne? Bir yıl boyunca bunun kritiğini yaptım kendi kafamda. Çalışma yaptım yani.
Hı hı.
Bu esnada tabii gittiğimiz diğer Muğla'daki diğer kulüp binalarını gezdim. Oradaki tesisleri gezdim. Onlar ne yapmış? Gene söylüyorum, şartlar çok önemlidir. Şartlara göre ayak uydurmak zorundayız. Hep bunun planlarını yaptım ama talihsizlik odur ki o planları yaparken futbol ligden düştü. Yani süper amatörden birinci amatöre düştük.
Hı hı.
Aynı yıl yine bütçe, biliyorsunuz kulüpler ki amatör kulüpler, evet.
Tabii ki en amatör kulüplerin en büyük problemi sevgili izleyiciler. Yani Gençlik ve Spor Bakanlığımızdan aslında amatör kulüplerimiz bizler için çok önemli. Büyük takımlara altyapıda yetiştirecek olan gençler aslında buralardan geliyor.
Evet, evet.
En önemli nokta maddiyat.
Amatörler o konuda çok çok önemli yer teşkil ediyor ama işte dediğiniz gibi maddiyat işin içine girince biz kulüpler olarak zorlanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bizde benim ilk iki yılımda voleybol branşı da vardı. Daha önceden ikinci lige çıkmış bir branştı.
Hı hı.
Şimdi bütçemiz iki branşı kaldırmıyordu, yetmiyordu. Yani bu çok ciddi bir problemdi bizde.
Hı hı.
Çünkü özellikle voleybol ikinci ligdeydi ve o masrafları, şunları vesaire falan kaldıramıyorduk. Bütün bu sporla alakalı olan insanlar, yönetim kurulu, eski başkanımız Süleyman Abalı'nın fikirlerini aldık. En son Yakup Başkanımıza da durumu izah ettik ve kesinlikle yani bunu
Ortak verilen bir karar, mecbur kaldınız. Ya belediye spor futbol takımımızı ayakta tutacağız ya da basketten bir nevi vazgeçmek zorunda kaldık.
aynen voleyboldan kesinlikle biz de o noktaya gelince o kararı vermek zorunda kaldık.
Voleyboldan.
Şimdi onu anlatıyorum yani futbol ligden düştü, voleybolu çektik olunca bir anda aynen.
Hı hı. Eyvah başarısız başkan, eyvah bu başkan geldi, hemen <laughs> klasiktir zaten. Çok iyi giderse işler alkışlarız ama bir anda tıkandığımız zaman tepe taklak.
Kesinlikle. Aynen. İşte o anda gerçekten çok büyük karamsarlığa kapıldım. Yani şöyle Doğduğum topraklarda bana verilen bir görevi acaba yapamıyor muyum?
Paniğe düştün.
Paniğine düştüm, evet.
Ne kadar güzel itiraf ediyoruz sevgili izleyiciler. Yani bu heyecanı ve yaşanılan o süreci, çünkü koca yıl çok çabuk geçiyor. 4 yılda ki o başladığın süreçte de bir nevi böyle Seydikemer daha yeni yeni belediyeliği ilçe olmaya alışıyor.
Evet, evet. İlçe oldu. Evet, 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 evet.
Çiçeği burnunda, farklı farklı yapılar var, altyapılar var. O olacak, bu olacak ve sen eyvah.
Evet, o <laughs> hemen o karamsarlığın arkasından toparlandım kendi kendime ki bu dedim ya, o güç vardır her zaman, inancım vardır.
Eyvah eyvah.
Dedim bu memlekete hizmet edeceğim. Yani benim buraya yaptığım ya da yapacak olduğum her şey kendi ilçeme, kendi kulübüme, kendime değil.
Hı hı.
Dolayısıyla bir toparlanma süreci, arkasından büyük bir inanç ve hemen ertesi yıl futbolu şampiyon yaptık. Tekrar süper amatöre çıkardık.
Hı hı.
Bu da bizi halkın gözünde, taraftarın gözünde tabii bir nebze var bu adamda öyle şeyler demeye başladı.
Yapabilecek dediler.
<laughs> Evet.
Samimiyet önemli sevgili seyirciler. Öncelikle amatör kulüplerde baktığımız zaman programlarımız bundan sonra 13 ilçemizde devam edecek. Amatör kulüplerimizi tanıtmaya devam edeceğiz ama Hasan Başkanım da hem o heyecan hem panik ama şu anda da gerçekten güzel bir tesisten bir nevi artık vazgeçilmez olmaz denilenin tekrar başladığı yıllara geri döndün.
Çok şükür. Gerçekten.
Artık o heyecan kendine geldi.
Aynen. Bu yıl işte, yani o yıl bu yıl derler ya, aynen.
O yıl bu yıl.
O yıl bu yıl bir takım sebeplerden dolayı hızlandırmak zorunda kaldık tesisimizi.
O yıl bu yıl.
İyi ki de oldu.
Hı hı.
Burada çok net söyleyeyim. Yani gerçekten Seydikemer Belediye Başkanımız Yakup Otgöz ve ekibinin bu kulübe verdiği, benim başkanlık döneminde benim gördüğüm verdiği destek bizi gerçekten çok çok rahatlatıyor.
Hı hı.
Yani o destek olmasa biz ayakta duramayız. Bu 2-2-4. İşte tesis yapım aşamasında da yine belediyemizin ve Yakup Başkanımızın destekleriyle işe başladık. Ama bende hep şu vardır. Bir şeyi yaparken bir yere yüklenmek yanlıştır benim nazarımda.
Hı hı.
Dolayısıyla ortak payda ararım.
Tabii ki Seydikemer hepimizin. Biz birlikte Seydikemer kemeri sloganı çok önemli.
Evet, evet.
Çok güzel bir slogan.
Kesinlikle, kesinlikle. Akabinde bir çıktım sahaya. Beni daha önce hiç görmemiş insanlara da gittim. Onlardan durumu anlattım, yardım istedim. Allah razı olsun herkes, ama herkes destek oldu.
Ne kadar güzel.
İnanılmaz bir, yani imece derler ya, tam anlamıyla imece, bir ay gibi bir sürede tesisimizi bitirdik. Şu anda bir amatör kulüp için hayal gibi olan bir gerçekle karşı karşıyayız yani.
Hayal değil gerçek.
Aynen.
Hayalleri kuralım ki gerçek olsun sevgili izleyiciler ama Hasan Köymen Başkanımın ciddi anlamda vazgeçmemesi en önemli nokta.
<laughs> Evet. Evet.
O yaşadığın süreçte ben bu işi yapamayacağım deyip çekilebilirdin. Senin o heyecanın, hayır bu film burada bitmez demişsin ve Seydikemer Belediyespor tekrar Muğla Süper Amatör Ligi'ne. Bu arada hocamızın da kulaklarını çınlatalım. Ne dersin? Hocamız şu an il dışında.
Evet. Büyük bir ihtimal izliyordur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Osman hocamın, Osman Yüksel Karabüklü kendisi.
Benim sadece bir telefonuma geldi. Yani biz daha önce tanışmıyorduk. Bir telefon görüşmesinden sonra tamam dedi. Ben aynı bu samimiyetle anlattım. Dedim hocam böyle böyle ben öğretmenim. Aldım kulübü, batırdık yani düşürdük.
Yani bizim sana ihtiyacımız var.
Dolayısıyla sana ihtiyacım var dedim. Aynen sağ olsun hiç tereddüt etmeden geldi. İlk yıl takımı şampiyon yaptı. Geçen yıl yine şampiyonluk yarışının hep son haftaya kadar içerisindeydik. Yani bu yıl bahsettiğim. Dolayısıyla Osman hocamın başta emeklerini kesinlikle söylemek lazım.
Pandemi sürecimiz tamamen bittiğinde sevgili Osman hocamız da geldiğinde tekrar kapılarımızı <laughs> açtığımızda spor severlerimize devam edeceğiz.
İnşallah.
Bayanlar nasıl Seydikemer Spor Kulübü'ne?
Spora bakışı şöyle.
Evet, futbol takımımıza.
Şu bir gerçek, hani taraftarın içerisinde her bölgede olduğu gibi ister istemez kötü tezahürat yapan taraftarımız oluyor. Ama açıkçası yavaş yavaş bu azalmaya başladığını ben hissediyorum. Bunu şöyle hissediyorum. Tribündeki bayan taraftar sayımız artmaya başladı. Bu hissedilir derecede artmaya başladı.
Süper.
Bu güzel bir şey. İnşallah çok daha iyi noktalara getireceğiz. Ben buna inanıyorum yani.
Sizdeki bu enerji güzel. Peki şunu söylemek istiyorum.
Şunu söyleyebilirim sizin.
Buyurun, buyurun başkanım, buyurun.
Şimdi ya yok estağfurullah.
Program sizin. Ben bugün tamamen Seydikemer üzerine, Seydikemer Belediyespor bizim geleceğimiz sevgili seyirciler. Çünkü biz çiçeği burnunda belediye noktasını açtık. Birlikte Seydikemer sloganlarımızla, hashtaglerimizle daha da büyüyeceğiz. Ve inanıyorum Bal Ligi için hayallerimizden bahsedeceğiz biraz sonra.
Aynen. İnşallah olacak. Muğla Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımız vardır Mehmet Top.
Hı hı.
Tesisimizi gezmeye geldiği zaman açılışımızda orada şöyle bir cümle söyledi. Benim çok hoşuma gitti. Yani gerçekten hem kulüp başkanı olarak hem de buralı bir Seydikemerli bir insan olarak o cümleden gurur duydum. Şöyle bir şey söyledi. Kendisiyle barışık, etrafıyla barışık başkan dedi benim için. Ya o benim hoşuma gitti işte.
Çok güzel, güzel bir slogan. Kendisiyle barışık, etrafıyla barışık.
<laughs> Yani.
Sevgili seyirciler, MTürk TV ekranlarında devam ediyoruz. Gündemimiz Seydikemer Belediyespor ve kulüp başkanımızla birlikte. Yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımız.
Evet, yönetim kurulumuz 5 kişiden oluşuyor.
Hı hı.
Başkan, başkan yardımcısı, mali sekreter dediğimiz sayman, genel sekreter ve genel kaptandan oluşan 5 kişilik bir yönetim kurulumuz var.
Hı hı.
Biz şu var, hani insanlar belki göz önünde hep beni görüyorlar kulüp başkanı olarak ama hiçbir iş insan tek başına yapamaz.
Hı hı.
Her zaman ekip çok önemlidir. Bugüne kadar 3 farklı ekiple çalıştım göreve geldiğim, evet 4 yıllık sürede.
Hı hı. 4 yıllık süre aşamasında.
Her çalıştığım ekip gerçekten dört elle işe sarıldı. Zaten bunlar, bu başarıların hepsi biz ekip olarak başardık. Yani o çok önemli. O ekip ruhu olmasa ben tek başıma yapamam. Yani hiçbir şey yapamayız zaten.
İmkansız diyorsun. İşte samimiyet olduğu zaman gönüllere hizmetle geliyor. Önemli olan gençlerimize o artık internet ortamından, çünkü dijital ağlar iyice riske de girmeye başladı.
Evet, evet.
Medya çok farklı, sosyal platformlar ve oyun alanları da çok farklı ama Seydikemerli gençlerimize de biz futbolu ve diğer ileriki günlerdeki inşallah ekonomi toparlandığında Diğer da branşlarımız da açılır.
Farklı branşları. Aynen.
Çünkü artık alanımız da geniş ama biraz alanımızdan bahsedeyim.
Evet. Mesela
Çünkü sen yenileme yapmışsın. Eğer arkadaşlarım görebiliyorsa gönderdik mi görüntüleri Şule Hanım? Neyse, bir sonraki tekrarında eklemeleri yapalım. Çünkü içeride de güzel tesisler var. Çünkü konaklama amatörlerde olmayan sistem şu an bizde var galiba.
evet. Şöyle kabataslak söyleyeyim.
Hı hı.
Tesisimizde şu anda 6 tane sporcu yatak odası, her oda 4'er kişilik.
Hı hı.
Bir tane geniş bir oturma odası, toplantı odası, sinevizyon şeklinde projeksiyon ve perde olan, teknik sorumlu odası ve yemekhaneden oluşan büyük bir tesis.
Hı hı.
Yani hiçbir eksiği yok şu anda, öyle söyleyebilirim.
Maşallah, Allah arttırsın, daha böyle bir güzel daha tribünlerimiz yenilenecek mi?
Amin inşallah.
Yapı ek, ek.
Yapacak. Yakup Başkanım'dan sözünü aldık.
Hı hı.
Hatta İl Başkanı, Spor İl Başkanı Ömer İlman Bey de buradaydı.
Hı hı.
Sahayı biz beğenmiyoruz dedi Yakup Başkan. Doğru. Sahamız kötü biraz.
Hı hı.
Ama evet.
Yenileme çalışmaları olacak.
İnşallah yani o kaynak bizi aşıyor çünkü.
Hı hı.
O kaynağı devletimizden Yakup Başkanım sayesinde aldığımız takdirde hemen saha ve tribün yenilemelerine başlayacağız.
Ne kadar güzel çalışan bir belediye başkanımız var.
Evet, kesinlikle.
Bu konuda şanslıyız. Ankara'da mutlaka Gençlik Spor Bakanlığımızdan o destek gelecektir.
Evet.
Ömer İl Müdürümüz Sayın Ömer İlman'a da buradan selamlarımızı iletelim.
Aynen.
Peki hayal kurdun ve hayalin gerçekleşti. O 2 yıl belki senin için çok sancılı bir süreçti.
Evet. Zor.
Ne yapacağını bilmediğin dönemde ama ekip arkadaşlarınla, yönetim kadronla birlikte tekrar ayağa kalktınız ve şu an hayalin aslında bir nevi gerçekleştiği anlar.
Şu kadar söyleyeyim size, %10.
Hı hı. %10'u da.
Evet. Gerçekten %10.
Hayallerinin %10'uyla
Çünkü niyetim hep şuydu Serap Hanım. Ben öğretmenim, asıl kimliğim öğretmen ya.
hı hı.
Oradaki gençlere hep öğrenci gözüyle baktım ve gençlerin kurtarılma. Yani kaybedilecek nesil yoktur, kaybedilecek birey yoktur. Benim hep anlayışım odur.
Hı hı.
Dolayısıyla az önce sizin de söylediğiniz gibi internet kafe olarak onun dışında kahve ortamından çok daha zararlı ortamlardan çocuklarımızı uzaklaştırmak adına biz kulüpler olarak ya da büyükler olarak bu anlamda çalışma yapmak zorundayız ve benim hayalim o.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Yani şu anda yaptıklarımız sadece fiziki şartlar. Asıl hedef, asıl amaç sizin de az önce ilk söylediğiniz altyapı.
Altyapı.
Altyapıyı sağlam oturttuğumuz takdirde bugün Hasan Başkan vardır, yarın farklı birisi gelir, tıkır tıkır işleyen bir çark oluşur.
Sistem devam eder diyorsun.
Ondan sonra yürür gider zaten.
Peki Sayın Başkanım, şimdi Bal Ligi'ne çıkmak aslında hayal değil.
Değil.
İyi bir ekip ve kadro kurduğunuz zaman, iyi de oyuncularımız da olduğu zaman ki gençlerimize güveniyoruz.
Evet.
İyi bir ekibiniz var. En önemlisi hoca.
Evet.
Hocamız bizim vedari iftarımız. Çünkü düşmüş bir takımı tekrar çıkarmak kadar, hele ki çıkar çıkmaz da ilk üçe, üçüncü sırada tamamladık değil mi?
Aynen, aynen. Aynen. Evet.
Bu
Üçüncü. Puan farkıyla üçüncüyüz.
puan farkıyla üçüncü sırada.
Evet.
Bu da çok önemli bir başarı. Hayallerin bittiği anda tekrar yeşermesi gibi bir şey.
Kesinlikle.
Şu an güzel bir sisteme girmişsiniz. Ne yapılmalı? Yani nasıl destek alınabilmeli? Çünkü Bal Ligi'nde bütçeler daha fazla artıyor.
Evet.
Sözleşmeleriniz daha farklı oluyor. Daha ağır şartlar geliyor belediye spora, kulübümüze.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Mesela Bal Ligi'ne çıktığımız takdirde şu anda amatör olduğumuz için federasyon çok fazla Sıkıştırmıyor kulüpleri.
Hı hı. Hı hı.
Ama Bal Ligi'ne çıktığımız takdirde federasyon yetkilileri, Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri geliyor.
Evet.
Sahanın durumunu inceliyorlar. Burada maçlar, Bal Ligi maçları yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bu bile çok önemli.
Yapılamaz kararı aldığınız anda direkt Fethiye'ye gideceksiniz ve o zaman burası sizin sadece antrenman sahanız olarak kalacak.
Fethiye'de. Mecburen Fethiye'de. Tabii. İşte az önce söylediğim fiziki şartları düzgün yapmadan direkt atlarsak o bizim için sıkıntı yarın.
Hı hı.
Biz önce kendi yapmamız gereken şeyleri yapacağız. Ondan sonra inşallah sportif başarıyla bala çıktığımız takdirde yine yapacağız. Ama burada en önemli şey az önce sizin söylediğiniz bütçe.
Bütçe.
Yani çünkü açık ve net. Yani ben buradan tüm izleyicilerimize, taraftarlarımıza da söyleyebilirim. Evet, bizim arkamızdaki en büyük güç Seydikemer Belediyesi ve Başkanımız Yakup Otgöz.
Hı hı.
Fakat tek başına bu yeterli değil. Çünkü benim hep söylediğim, her ortamda söylediğim bir şey var. Seydikemer 62 bin nüfusa sahip, 65 tane de mahallesi olan büyük bir ilçe. Yüz ölçümü olarak da çok büyük bir ilçe.
Hı hı.
Dolayısıyla hani başkanımızın, belediye başkanımızın tek derdi ben değilim, kulüp değil.
Tabii ki.
Halk hizmet bekliyor. Dolayısıyla kulübe bir kaynak akmıyor öyle şey düşünüldüğü gibi.
Hı hı.
Evet, kulübe belediyemiz yardım ediyor ama burada asıl şey halkın ve taraftarın kulübe sahip çıkması.
Halk.
Yani hep birlikte, tek başımıza hiçbir şey yapamayız. Hep birlikte kulübe sahip çıkarsak ben inanıyorum bala, hatta hatta 3. lige bile çıkarız. Ben buna inanıyorum.
Bu hayal değil sevgili izleyiciler. Yapılabilecek en önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi futbol konusunda bu kadar rahat konuşmam sebebi çünkü kadınlar genelde böyle futboldan uzak durur.
Öyle gözüküyor.
Ama öyle gözükür.
<laughs>
Aslında da değildir. İşin içindeyizdir.
Evet.
Çünkü en önemli nokta Beşiktaş. Biliyorsunuz benim o fanatik bir farklı bir dünyam var o konuda. Eskiden çok iyi biz altyapıdan futbolcular yetiştirirdik. Ama şu an Türkiye'deki büyük liglere baktığımız zaman neredeyse 7'si yarısından fazlası yabancılar. Çünkü neden? Artık o altyapımızdan vazgeçtik.
Evet.
Şimdi burada amatör liglerin Bal Ligi'ne çıkması, altyapılarını güçlendirilmesi, bu da Seydikemer'in geleceğinde nasıl pehlivanlarımız, nasıl güreşçilerimiz yetişiyorsa biz de futbolcularımızla anılabiliriz aslında.
Evet.
O da bu sahada, bu topraklarda.
Kesinlikle.
Bunun için geleceğimize sahip çıkalım.
Çıkacağız yani, hep birlikte olacak bu. Dediğiniz çok doğru. Şimdi şöyle mesela ben taraftarımızla bazen konuştuğumuz zaman şu cümleyi çok duyuyorum. Takımda kaç tane Seydikemerli var cümlesini çok duyuyorum. Şimdi eğer ciddi anlamda bir sportif başarı istiyorsak, mesela Bal Ligi'ne ya da 3. Lige çıkmak istiyorsak, şimdi Seydikemerli kaç futbolcu var cümlesi çok doğru bir cümle değil.
Hı hı. Hı hı.
Evet, istiyor muyum? İstiyorum tabii ki.
Tabii ki de istiyoruz.
Yani 18 futbolcumuz, 18'de Seydi Kemer.
Ama bu zamanla yetiştirebiliriz yani.
İşte bu, yani bizde genel olarak bir sabırsızlık var ya, aynen.
Yetiştirmediğimiz sürece olmaz bu iş. Hazırlayacağız, göndereceğiz. Yok yok, o kadar hızlı değil.
<laughs> Şimdi <laughs> aynen, aynen.
Yavaş yavaş alttan. Mesela nasıl Elmalı güreşçileriyle, Korkuteli güreşçileriyle anılıyorsa Buradan çıkacak çocuklarımız da olacak.
Aynen. Bu bir süreç.
Evet, bu sahada oynayacaklar ve onların da hayallerine gidecekler.
Bu bir süreç.
Kimisi Beşiktaş'ta oynamak isteyecek belki, kimisi Trabzonspor'a gidecek, kimisi Sivas'ta şu an biliyorsun.
İnşallah.
Dün yenildi Beşiktaş.
<laughs> Evet.
Kayserispor'a yenildik arkadaşlar, yani kabul edelim.
Evet.
Ama orada oynamak, o heyecanı nasıl olacak?
Evet.
Bu sahada o gençlerimiz amatörde burada o kalelere goller atarlarsa, burada o defansları hazırladıkları andan itibaren işte bundan güzel başarı yok.
Aynen. Amatörden. Amatör ruhtan. Evet. Kesinlikle. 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 Ben mesela bir hayalimden daha bahsedeyim size. Az önce dediniz ya farklı branşlar.
Hı hı, buyurun.
Şimdi biz biliyorsunuz Seydikemer yaylaları olan bir ilçe. İşte Seki, Bekçiler, Temel, Ceylan falan hep böyle arsa bağlaç yayla köyleri.
Hı hı.
Oralarda öğretmenlik yaptığım için oradaki öğrencilerimden biliyorum.
Hı hı.
Fiziki olarak çok güçlü çocuklar var.
Güçlü.
Benim Seydikemer Belediyespor olarak ileriden, yani bunun şu anda bir tarihini veremiyorum ama hayallerimde var.
Hı hı. Hı hı.
Atletizm branşına girmek. Çünkü oradaki çocuklar, ben inanıyorum ki Türkiye milli takımına girebilecek çocuklar var. Buna inanıyorum.
Milli ve madalyaları da Seydikemer'imize getirebilecek.
Evet. Var yani.
Çünkü şöyle bir şey, bir belediyenin tanıtımı yapılması çok önemli.
İnşallah.
Tabii ki turizmde etkinliklere gideceğiz ama Türkiye'nin her bölgesinde adım attığımız zaman Seydikemer Belediyespor aslında en önemli reklam.
Kesinlikle. Bir ilçede olması gereken bir şey.
Şimdi bunu... Evet, en önemli nokta, çünkü Seydikemer yeni bir belediye olmasına rağmen son 10 dakika uyarıları geldi yayını. Biz o zaman bayağı bir oldu başlayalı, böyle hızlı hızlı gidiyoruz. Bir de başkanım ilk canlı yayınım diyorsunuz ama yani.
Valla siz herhalde beni rahatlattınız, öyle söyleyeyim yani.
<laughs> Yani o sizin samimiyetinizden.
Kesin Allah razı olsun.
O zaman hep birlikte diyelim ki biz birlikte Seydikemer'iz. Biz bize yeter.
Kesinlikle.
Artık ilçemiz güçleniyor ve büyümeye başlıyor. Ben inanıyorum hepsinin Seydikemer Belediyespor'a mutlaka destekleri olacaktır. Peki şimdi burada buyurun, buyurun başkanım.
Kesinlikle. Ben burada çok küçük bir parantez açmak istiyorum. Ben bu çok önemli. Özellikle geçen yıl şampiyon, birinci amatörden süper amatöre çıktığımız yıl, şampiyon olduğumuz yıl Hırçın Penferforje, Özkan Hırçın kardeşimiz vardır.
Hı hı.
Kadıköylü.
Yüreği güzeldir onun, destek olur sonuna kadar.
Kesinlikle aynen. Yani Özkan kardeşimin geçen yılki o desteğini, çünkü ana sponsorluk bambaşka bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu yıl şampiyonluk yarışında olduğumuz bu yıl Uçarlar Petrol Mustafa Uçar abimizin gerçekten bu işte istediğimiz hep bu.
Hı hı. Mustafa.
Yani ha aynen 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 kesinlikle.
Memleket sevdası olan herkes memleketine sahip çıkmalı. Bunu söyleyebiliyoruz yani.
Yani
Şanslısınız, çok şanslısınız aslında.
sağ olsun.
Peki pandemi sürecinde de kontrollü bir şekilde stadımızı da şu an düğün sezonuna da açtık galiba, değil mi?
Evet evet.
Düğün, evlenecek olanlar kontrollü ateş ölçerler vardı. Geçen gün biz şöyle bir kenardan geçiverdik kapıdan böyle.
Aynen. Kapı <laughs> aynen.
Çok önemliydi.
Evet.
Bu da bir nevi kulübümüze destek.
Kesinlikle biz hatta ben ilk yaptığımız geçen günkü düğünde söyledim ya biz bu işte biraz herhalde geç kalmışız falan dedim şöyle.
Hı hı.
Kulüpler bir taraftan bağış kabul ederken bir taraftan da kendi ekonomik kaynaklarını oluşturmalı.
Dengesini. Hı hı.
Bu da bir kaynak. Yani buradaki verilen bağışlar hiçbir şekilde bizim cebimize girmiyor. Makbuz karşılığı banka hesabına giriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda evet bir çalışmamız var, düşüncemiz var. Çünkü alanımız çok geniş.
Hı hı.
Pandemi sürecinden dolayı dediğiniz gibi mesafe çok önemli.
Çok mesafe aralığı çok önemli. Hı hı.
Burada da ben hatta diyorum istediğiniz kadar yayılabilirsiniz. <laughs> Geniş bir alan var diyorum.
Rahat alanımızı bir 10 dönüm mü?
Aynen.
Ne, kaç dönüm oluyordu?
<laughs> 9 dönüme yakın.
9 dönümde şöyle bir rahat bir düğün yapabilirsiniz.
<laughs> Evet, aynen.
Bu da Seydikemer Belediyespor'un yeni sezonda hazırlıklar için çok önemli bir destek olacak bir nevi aslında.
Evet, inşallah.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı bize tanıdığınız için hem Muğla Türk hem Seydikemer Türk ekip olarak ve size şahsınızda çok çok teşekkür ediyorum.
Her zaman kapılar açık, biz geliyoruz. Siz de çıkıp çıkıp gelin, tesislerimizi görün.
İnşallah, inşallah.
Mutlaka uğrayın. Birlikten kuvvet doğar sloganı çok önemli. İlerleyen günlerde tekrar bir yayınımız olacak. Aşağıda yapılan tesislerimiz. Hocamız geldiğinde de böyle bir sahada artık.
Evet.
Ben o zaman sahada, çünkü bugün loca bölümünde programımızı yaptık ama o çimlere bir basmak lazım.
Aynen. Tamam. <laughs> Evet, evet.
Onun kokusunu bir almak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Futbol severleri de yeni sezondaki inşallah ülkemizde bu pandemi sürecinde atlatmış oluruz ve tekrar futbolcularımız sahaya döner diyorum.
İnşallah.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür.
Hayaller kurmak güzeldir çünkü sonuca ulaştırırız istersek.
Evet.
Evet, biz birlikte Seydikemer'i sloganıyla Seydikemer Belediyespor büyümeye ve oyuncu yetiştirmeye devam edecek bence. Amatör Lig'den de Seydikemerlerin desteğiyle Bal Ligi'ne çıkacağımıza inanıyorum. Şimdilik hepinize iyi seyirler. Hoşçakalın.